Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye ülkemizi vuracak. Bir gece ansızın gelecek dedi. Miçotakis açıkladı. Türkiye bir gece ansızın acı gerçeğin içine düşebilir dedi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Türkiye'nin provokasyon çılgınlığı içinde olduğunu iddia ederek bir gece ansızın geleceklerini haykıranlar bir gece uyanıp ansızın acı gerçeğin içine düşebilir dedi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Gümülcine konser salonunda düzenlenen partisinin etkinliğinde yaptığı konuşmada Türkiye'ye mesajlar gönderdi. Kyriakos Miçotakis, Türkiye'nin provokasyon çılgınlığı içinde hareket ettiğini ileri sürerek ancak Ankara sesini yükselttikçe sonunda uluslararası izolasyona daha fazla gömülecektir. Hiç kimse, hiç kimse tarihi yeniden yazamaz ya da coğrafyayı yeniden çizemez dedi. Miçotakis ülkesinin saldırganlığa karşı çıktığını, uluslararası hukuka ve Lozan Barış Antlaşması'na sadık kaldığını savundu. Tehditlere karşı kapalı olduklarını belirten Miçotakis, ancak onları her zaman verimli temaslara açık tutuyoruz. Başka bir deyişle biz barış, sorumluluk ve meşruiyet için bir gücüz ve öyle kalacağız ifadelerini kullandı. Miçotakis, diyaloğa her zaman hazır olduklarını, mantıksız olanla diyalog olmayacağını belirterek bir gece ansızın geleceklerini haykırdıkları sürece sadece bir gece uyanıp aniden sert gerçekliğe inebileceklerini düşünmelidirler diye konuştu. Miçotakis, ulusal ve Avrupa sınırlarını korunmaya devam edeceklerini de ifadelerini ekledi. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.